Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz, çok şükür. İşler, güçler. İşte saat bu arada bir, bir oldu ama tabii ki ben birde uyanmadım. Saat onda uyandım. beş gibi, beşe geliyordu yani dört buçuktu kesin de. Yattığımda <laughs> saçım da başım. Saçımı başımı da düzelteyim az sonra. E, yatak odasını ufak ufak evin içindeyiz madem dedim, e, bu giysileri falan bir düzelteyim. Biraz onlarla ilgileneyim, onları düzenleyeyim. Hiç sevmediğim iştir dolap içi düzenleme. Yazlık kışlıkları biraz böyle şey yapayım, elden geçireyim. Yazlıklar benim alt raflarda şu anda, üst raflara falan geçireyim. Her neyse işte onlarla uğraşıyorum. Bugün öğle akşam ederim, yemeğim de yok. Bir şeyler de uydururuz artık bu arada. Neyse her tarafı dağıttım ama yatağın içine bakın. Sırt çanta yığını oldu. Onları da bir elden geçireceğim. Onları da bir düzenleyeceğim. Kullanmadıklarımı oradan çıkaracağım. Ayıracağım onları da. Her neyse bana kolay gelsin.
Nihayet akşam yemeği hazırlığı için mutfağa girebildim. Bu arada akşam yemeği de akşam yemeği gibi oldu. İftara az kaldı. O kadar da az değil tabii ki. Ama saati dört yapmak üzereyim. Ee, tavuk çorbası istediler. Vallahi işime de gelir. Hemen koyacağım, haşlansın. Ee, yanına ne yaparız bilmiyorum. Haşlanmış tavuklarımı böyle güzelce tiftim. Ne yaptım onları? Tavuğun haşlanmış suyu ile birlikte yedi bardak suyun içine bıraktım kaynamaya. İçine ne atacağım? Bir çay bardağı tel şehriye. Ve yumuşayana kadar bunları bir güzel haşlayacağım. Ondan sonra da gelirim. Terbiyesini hazırlarım. Bu haşlansın. Bu haşlanırken de ben de ne haşlanması ya? Yumuşasın şehriyelerim. <laughs> Biraz da tuz ilave edeyim. Harika bir tavuk çorbası yapalım. Tavuk e, çorbam kaynarken ben de buraya ne koydum? Boş kavanozun içine bir kaşık un, iki kaşık yoğurt, bir tane yumurtanın sarısı, e, yarım limonun suyu. Bunları ne yapacağım? Böyle bir güzel karıştıracağım ve çorbamın terbiyesini yapacağım.
Çorbamın sıcak suyundan da birazcık koydum. Şimdi terbiye ile çorbayı buluşturuyoruz. Üzerinin yağını da artık iftar saatime yakın yakacağım. Naneli yağ yakacağım üzerine. Bu beş dakika daha bu şekilde kaynasın, altını kapatırım. Çorbamın yağını da kızdırdım. Naneli yağ yaktım ona. Bu arada da iftar saatimiz. Oh, işte bu ses. <laughs> Duymayı çok seviyorum nedense. Burada salatalarımızı da yaptım. Tatlım da hazır. Çok güzel şerbetini çekti. Cevizli cevizli de üzerine ceviz serptim. İçinde ceviz olmadığını düşünüyorum. Çünkü hazır kalbura bastı. Yemeğim de ısınmıştır. Söndüreyim onu. Çayımı demleyeceğim ve her şeyi masaya taşıyacağım. Şimdilik ne yapacağım? Müsaadenizi isteyeceğim. İftardan sonra görüşürüz. Çünkü bir on dakika kadar vaktim var. Hemen masayı hazırlayayım ben. Ramazan'dan mıdır nedir bilmem. Yemekten sonra böyle bir ağırlık çöküyor. Bugünlerde de eski dizilere taktım. Muhteşem Yüzyıl'a başladım. Onu seyrediyorum. Böyle vakit geçiyor gündüzleri de. Hem iş yaparken de seyrediyorum onu. Neyse şimdi çayımı da aldım. Takarım kulaklığımı. Bir bölüm daha seyrederim. Ondan sonra başlıyorum sahur hazırlıkları yapmaya. Ay böyle böyle biraz uykusuz kalıyorum galiba. Gözlerim daha fazla böyle e, yoruluyor. Onu hissettim. Neyse lafı uzatmayın. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.